İznik sahilinde 22 yıllık turizm işletmecisiyim. 2014 yılının en önemli 10 buluşu arasında olan Bazilika, bu son yıllardaki kuraklıktan dolayı son 100 yılın en yüksek kuraklığı olduğu söyleniyor. Bu yıl daha da fazlalaştı bu. Kuraklıktan dolayı Bazilika su yüzünde kalmaya başladı. Kuşların, ördeklerin, balıkların yuvası haline geldi. Eğer bu kuraklık devam ederse İznik Gölü'nü çok büyük tehlike bekliyor. İnşallah bu önümüzdeki senelerde yağmurlar, karlar güzel yağar da bu kuraklığın önüne geçilir diye düşünüyorum. Bu İznik Gölü de bu tehlikeli kuraklıktan, bu şeyden kurtulur, eski seviyesine gelmesini istiyoruz. Teşekkür ediyoruz.